Merhaba arkadaşlar, bugün Haktan'ın hayatında yeni bölümüne hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aa, Haktan'ın hayatına hemen hemen hızlıca geçelim. Haktan ölmedi. Haktan ölmedi. Şu anlık zaten görüyorsunuz. Hemen geliyorum. Hemen. Hemen ne olacağını söyleyeceğim. Ne oluyor lan? Ben ah, neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Oğlum ben ben, ben en son telefonum çalıyor. Ne oldu Enes?
Abi, abi iyi misin ya? Abi, şu anda sen küçük bir hafıza kaybı geçirmiş de o, yani o değilsin ama her şeyi anlatıyorum. Abi sen beni aramıştın.
Biliyorum oraları Enes. En son ben havada uçuyordum, yere düştüm. Bundan sonrasını anladım.
İşte abi ben de kulüple ilgileniyordum. İşte kulüple ilgilendiğim zaman abi bir baktım ilgileniyordum işte. Sen aradın, konuşuyorduk işte, sen yere düştün. Sonra hem bizim adamlardan biri seni takip ediyormuş abi. Hemen girdik, hemen geldi zaten senin yanına. Hemen pat diye seni aldılar, aldı hastaneye getirdi. Doktor bir şey yok dedi, sadece adrenalin yüzünden dedi. Yani hayatta zaten dedi. Çünkü içine de şey girmişsin. Yani çelik yelek. Yani can yeleği işte. Yani unuttum işte ismini. Ondan giymişsin. Yani o biraz seni korumuş. Kafandan kask takmadığın için o biraz darbe almış. Darbe almış. Zaten kafanın içine dikiş yani çok alacak. Bir santimlik bir dikiş yaptılar. O kadar da büyütecek bir şey yok. Bir de dizlerim falan biraz kötü abi. Kan içinde. Ama doktor toparlar dedi ya iki üç güne.
Bir şeyin yok. Oğlum ben havada uçuyordum. Kuşlar beni kuşlar kuşlar bu bizim arkadaşımız diyordum. Ama oğlum ben nasıl hayattayım ya? Hadi görüşürüz. Ben nasıl hayattayım ya? Of. Ulan. Ulan Kenji. Dur şunu arayayım. Bir şey diyeceğim. Enes, bu benim nasıl frenler tutmadı bir anda?
Ya abi bu bir anda bu Kenji denilen şerefsiz abi gelmiş dışarıdaki adamda sen içerideyken dışarıdaki adamlarına hem frenini kestirmiş bir de tekerleğini patlatmış. Arka tekerleğine de hasar vermişler. Yani hasar vardı arabanda şeyde motorda. O yüzden abi yani.
Tamam oğlum, hadi kapat. Hadi.
Piç. Bitirdim lan seni. Kenji. Bundan sonra hayatta olmayacaksın oğlum. Hmm. Hmm. Motorla gitmeyeceğim lan. Sonun olmaya geldim Kenji. Bitirdim lan seni Kenji. Dur yine Kenji'nin mekan. Mekanına basacağım lan. Çaktırmadan gizli gizli diyeceğim de bu bizimkiler yedi yirmi dört bizi gözlüyor ki göremiyorum ki. Kaçıyorum işte ikide bir gözümden. Aa dur şey arayayım. Dur Enes'i arayayım. Ya Enes şey diyeceğim oğlum sana. Yani neydi? Ee, oğlum bu polisler falan, bu polis işi falan ne olacak yani? Sıkıntıya düşmeyelim oğlum. Şimdi polisler gelecek. Beni falan bir şey yapmazlar diye düşünüyorum yani. Üzerimde silah mı filah yani bilmiyorum.
Ya abi sıkıntı etme ya, onları hallettik ama bilmiyorum. Yani polis yani kimse görmedi diye, diyeceğim ama yalan olur. Yani hiç duran bir araba olmadı. Yani zaten seni direkt arabaya attık sanki bir şey varmış gibi direkt arabaya attılar seni abi. İşte direkt hastaneye yetiştiler de seni gören çok olmamış ama kameralar ka- kamera kayıtlarını da kestik. Yani o kadar da bir şey yok diyecektim. Tamam.
Ya oğlum Enes sana şey diyeceğim. Oğlum ben bu geçen Kenji'nin mekanı burada buraydı. Ben geçen Kenji'nin mekanına geldim buraya. Ya abi.
Kenji gitmiş. Bu daha iyi geliştirmiş diye düşün. Duydum abi bizim adamlardan. Yani geliştirmiş abi, sen yine de kameralara dikkat et.
Tamam oğlum tamam. Zaten kamera direkt beni görüyor. Hadi. Işıkları da keselim de. Şöyle sessiz sakin bir ortam oluşsun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan lan buraya. Ulan oğlum. Kenji. Bir tekme atarak mı girsem, omuzla mı girsem ya şöyle. Şu bir koy şöyle. Dur açıyı ayarlayayım. Şöyle. Ateş ettim bir tane haber koyuyorum. Tamam bir alayım içeri. Ha. Açıyı oğlum. Ulan. Allah belanı vermesin. Ben senin anam. Ya oğlum bu sefer adam gibi saldıralım ya.
Böyle bomba bomba atarak olmuyor ya. Bunlar çok fena olur. <clears throat> Lan şunu. Bilgisayar var mı lan burada? Yok. bir yirmi üç kırk beş hemen hemen. bir yirmi üç kırk beş. Ulan oğlum ya. bir bir yirmi üç kırk beş. Lan hem mekanlarına el çöküyorum hem de paralarını ulan Kenji. Boş yapmayacaktın lan bu hayatta. Karışmayacaktın lan bana Kenji. Çok karıştın. İşte sonun bu olur Kenji. Hadi çıkayım artık şuradan ya. Yoruldum oğlum ya. Yeter artık. Kenji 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 bitirdi beni. Şimdi bekle bekle bekle. Kim kime yaparsın sikersin artık bundan sonra lan. Artık başlıyoruz lan. Ben size demedim mi lan bu? Bu Los Santos'ta sadece tek büyük var. O da o da Charlie. O da Charlie ve ekibi demedim mi lan ben size? Ha. Bekleyin lan daha yeni. What the hell ha? Bak bak bak. Piç. Aman ya. Tamam geldi geldi. Motorla gelmiş gerizekalı. Oğlum ben geçen gün bununla adamı tek attım ha. Ee, öyle boş adam değiliz. Gerizekalı arabalar yaptı. Hadi kimse gelmeden kaçalım bence.
Lan bir tane yaralı mı var orada? Geliyor mu lan o benim peşimden? Arkadaşlar şu an ölürsem çok şaşırmayın. Bir tane ormancı peşimde. Şu anda kaçıyorum zaten. Bak, değil mi? Merak etmeyin, burayı halledeceğim. Evet. Ya oğlum ya şu arabayı da Zentorno'ya kesinlikle patlatmaları neyse. Adamlara söyledim ki çektiler kenara. Şerefsiz bak yine geliyor arkadaşlar. Vallahi bak. Zaten mekanik şurası gösterip çıkacağım zaten bir videoyu bir siktir gitti ya. Neyse. Ulan ya. Oğlum. Büyük şok atlattım. Yani yüz, belki yüz iki yüz metre havaya uçtum. Hala Kenji ile uğraşıyorum. Ben taktım abi ben bu adamı. Hop selamun aleyküm. Özü. Benim mekanım lan. Oo. Eylem ne haber birader? Oo oğlum ya bayağı güzel ama ha. Maşallah. Maşallah çok iyi. Lütfen çekilin. Oh be. Çok güzel ya. Neredeydi lan kasa? Ha, burada da kasa var. Ama sıfır dolar var. Geçen gün almıştık zaten de. Aa. Ferrari'm burada. Alayım ben şunu. Ferrari'm. Gel bakayım. Şimdi aa, ne yapsak ya? Ben de bilmiyorum. Vallahi bir bakalım. Çıkayım bir dışarıda. Gezelim ya. Şöyle bakalım. Dur. Enes arıyor. Alo ne oldu oğlum?
Abi, abi şey yaptılar. Bu müdür seninle ofisinde görüşmek istiyor. Ofisinde mi? Bak yine geçen gibi dümen olmasın oğlum. Yok abi, bu sefer ciddi. Bu sefer hedefi ben. Bu sefer ben söylüyorum abi.
Tamam oğlum sen ne söylersen o. Hemen. Gel buraya bakalım. Gezecektik gezemedik zaten. Yapacak bir işimiz de yoktu. Kenji'ye de bastık. Hoppa iyi döndük ha. Buralarda böyle ıssız, sakin, ıssız değil de böyle çok salak saçma yerler ama Allah belanı vermesin. Dur. Beklesin o beni. O beni bekler. Ben bir yer daha biliyorum, bekle. Enes'e söyleyeyim de. Alo Enes. Aa, ben şu anda gelemiyorum. Yarın ya sabah karşı yapalım. altı yedi doğru. altı yediye doğru. Biraz işim var. Ne Yok oğlum ya.
Ne oldu abi, bir şey mi oldu?
Kenji'nin mekanlarından birini yapacağım. Kasinonun, kasinonun yakınında bir taksici var ya. İşte oralarda şey var. Ha, neydi? Aa, bir tane işte Kenji'nin mekanı var. Oraya gideceğim hadi. Dur ya.
Hadi bakalım. Yarına ertelesin. Lan be müdür. Seninle aram çok iyiydi. İnşallah bak masadakiler herkes yani masada yedi kişi var benimle beraber. altı kişi bana karşı koydu. Sen de koymazsın inşallah müdür. <coughs> Oh. Ya oğlum. Ya polisin de neyse gidene kadar atlat, atlatırım diyeceğim. Şuradan kaçalım. Öf. Şöyle aracıma bir model yaptırmak istiyorum ya. Şu aracı bir bakalım ya şöyle. Pegasus. Ne oğlum bu motor modeli değil miydi? Şu arabayı kaça satarsın? dört bin sekiz yüz mü abi? Kazık değilsen adım Enes değil. Bu ya yok be. beş bin dolara nakit veriyorum mu? Yürü git diyorum abi yani. Ona verilmez ya. Yani. Şimdi nakit elli bir bin dolar var. Kartta beş yüz elli bir bin dolar var. Çok iyi param var. Böyle bir milyon olsun. Olsun benim çok güzel şeyler yapacağım ya. Neydi, bir milyonum olsun. Zaten kulüpten de kazanıyorum para. Böyle çok alkol içen falan olursa onları falan atıyoruz adamlarla, korumalarla beraber. Baskın yiyebilirim her an. Bu arada arkadaşlar söylediklerim bu arada gerçek. Yani gerçek değil mi? Şu ana kadar hepsi gerçek değil de yani şey yani kulüp gerçek. Yani kulübe baskın yapabiliyorlar. Bu arada onu söyleyeyim yani yapmıyorlar değil. Ve online'cılar tarafından şey yapıyor da ben onları normal masadan sayacağım bilerekten. Hadi neyse. Ah, ulan müdür be. Aramızda bir kardeşlik gibi bir bağ vardı. Ama işte bilmiyorum. İnşallah satmamışsındır oğlum. Şöyle var ya arkaya bir şarkı koymalık yok mu? Bakayım. Buralarda bir yerlerdeler. Bunlar boş gezmezler. Aha da gelirler. Gelin bakalım. Lan! Allah! Lan!
Geber lan. Geber. Aa! Polis geliyor lan. Kaç lan kaç. Allah belanı vermesin. Kapıyı çek söktük. Kaç lan kaç. Neyse plakayı değiştiririm ben adamlara. Tam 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 şurada. Görmesin görmesin. Allah belanı vermesin. Kaç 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 kaç. Dur eve kaçmam gerekiyor. Şu aracı... Dur bizimkiler halleder onu ya. Ben rahat rahat takılayım diye. Takılmayayım yine de de. Şöyle hemen geleyim de eve gideyim. Bir rahat çekeyim oğlum ya. Bir şey olmaz zaten polislerden. Of ya oğlum. Her zaman da bir şey yaşıyorum var ya. Hoppa. Of. Tamam tamam gittiler. Tamam tamam bıraktılar. Oh, ama onlar benim peşime yine de düşerler. Of. Vay be neler yaşandı be. Dur bakayım. Enes arıyor. Alo ne oldu Enes?
Hatırladın mı beni?
Sen. Sen. Müdür. Ne yaptın lan Enes'e?
Enes yanında ses vermek ister misin?
Lan Enes. Oğlum iyi misin?
A- A- Ali Rıza abi, Ali abi. Abi. Hakkın abi. Hakkını helal et abi. Seni çok seviyorum.
Sen öldün. Sen öldün lan müdür. Bekle lan gününü göreceksin.